Kaynaklarımız aslında var. İnsan kaynağımızı da aslında istesek kullanabiliriz. Önemli olan bunları bir araya getirip mobilize edebilecek bir, yani istesek, ama bakın hangi konu?
Yeterince insan kaynağımız var olduğuna emin misiniz? Bunu biliyor musunuz? Yani iyi yetişmiş. Yani bugün bizim yetiştirdiğimiz sosyal bilimciler, sosyologlar, psikologlar, psikolog dememek lazım belki ama veyahut da ben kendi alanımdan olsun ilahiyatçılar diye baktığım vakit. Bunların gerçekten bu problemleri bilerek, sahanın içerisinden geldiğiniz için söylüyorum. Bunlara aşina olarak yetiştikleri konusunda ne söylenebilir hocam?
Ya bu meslek grupları noktasında evet, ben hani Türkiye'de mesela bir bağımlılık terapisi kaç tane var derseniz bir elin 10 parmağını geçmez yani.
Yani çok mu karamsar oldu ya? Mesela.
Ama burada işte bir şeyler yapılması gerekiyor. Onu vurgulamaya çalışıyorum. Yani eğitim müfredatı içerisinde de psikoloji eğitimi alan ya da sosyoloji eğitimi alan öğrencilerimiz mesela hocam biz ne olacağız diye 4. sınıftan 3. sınıftan bile sormaya başlıyorlar. Ama öyle bir siz mekanizma olmalı ki bu çocukların hangileri nerede çalışacak ve onlara bir lisans üstü eğitim, atıyorum bunları 6 aylığına Amerika'ya ya da bu alanda Hollanda'ya, hangi alanda hangi model ülkenin İskandinav modelini göndersek bir bu konularda atıyorum çocuk suçlularla çalışmak ya da bağımlılarla çalışmak ya da istismar ve ihmal alandaki kurumlarda gidip staj görüp gelseler ya da bizim kendi ülkemizde pilot bölgeler kuramadım.
Fena mı olur?
Çok mu zor şeyler bunlar?
Yani burada şöyle bir cevap gelebilir. İşte yüksek lisans ve doktora, biz ondan bahsetmiyoruz.
Evet.
Şu an yüksek lisans ve doktora sahada çalışacak.
Ya da sahada çalışan insan, personelimiz, evet, profesyonel tabii.
Hani ben özellikle de ondan bahsediyorum. Yani yüksek lisans ve doktora öğrencisi kendi fil dişi kulesinde bir takım şeyler yazıp çiziyor olabilir.
Hı hı.
Ama bize lazım olan sizin bahsettiğiniz kalitedeki elemanlar sahada lazım. O bahsettiğiniz hapishanede lazım veyahut da o sığınma evlerinde lazım vesaire.
Evet. Aynen. Yani o tür hizmet içi eğitimleri mesela belki yapabiliriz. Bazı gönüllü STK'larda o konuda bazı belki şey. Mesela ben derslerimde öğrencilerime hep bu yönlendirmeleri yapmak isterim. Yani alanınızı belirleyin ve o alanda uzmanlaşın derim. Yani burada da hani bir dengesizlik var. Yani eğitim, üniversiteler, alandaki sorunlar arasında bir tekabülüyetin sağlanmasına da belki
Hemen aklıma şey geliyor ya, bu söylediğiniz çok önemli bir şeydi. Erasmus program mesela bu çerçevede kullanılabilecek programlardan bir tanesidir.
hı hı.
Erasmus Plus bunlardan bir tanesidir.
Kesinlikle. Bakın Erasmus bize artık şu hale geldi. Öğrenci gidiyor 6 ay İtalya'da gezip geliyor.
Parti yapıp geliyor yani öyle.
Al size bu Erasmus'un bu işlevsel bir program. Hayır.
Değil.
İşlemeyen bir program. O zaman işlevsel bir hale getirmemiz lazım.
Ama işlevsel olabilir mi?
Mesela bu şekilde kullanılabilir.
Getirilebilir.
Yani anlaşmalı.
Hatta Erasmus Plus var şimdi. Erasmus Plus var. Sadece Avrupa Birliği üyelerine değil ama onun dışındaki ülkelere de, Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere öğrenci gönderebiliyorsunuz.
Evet. Yani Kemal Hocam bu alanlarda çok ciddi boşluklar ve giderek krize dönüşen sorunlarımız var. Yani hem insan kaynağımızda hem tedavi sistemimizde hem kurumlarımızdaki işte kurumlarımızın daha işlevsel hale gelmesinde mutlaka yapılması gerekenler var.
Ya burada şunu tabii söylemiyoruz. Yani bu bir devlet politikası olmalı.
Evet.
Yani iktidarıyla, muhalefetiyle, küçük muhalefeti, büyük muhalefetiyle bu işte herkes kendi elini ortak olarak üzerimizde olan taşın altına koyması gerekiyor.
Tabii ki. Evet. Ama tabii burada biz hani akademisyen olarak hani gördüklerimizi tabii ki toplumumuz açısından, ülkemizin bu alandaki çalışmaların daha iyi noktaya gelmesi açısından da söylemek zorundayız yani.
Kesinlikle söylemek zorunda. İyi ki de söylüyoruz. İyi ki de buradasınız.
Evet.
Sağ olun.